Baba baba baba. Ulan yapma be. Lan dilenci değilim lan. Ulan be. Bir tane bir tane vurmalıydı. Bir tane vurmalıydı. Babacım sen dur gari ya. Atma, tomruk atma. Tamam güzel. Bir tane daha avcıdan çok güzel. Aha böyle roket atıyorum. Anasını sattım. Roket demişim. <laughs> Yıldırım atıyorum. Seni şamarlarım harbiden bak. Lütfen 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 lütfen. İki tane depremi alır mıyım? Şimdi kraliyet devi geliyor ama. Bir tane vurur mu? Kuleye elektro adamsın lan. Zaten fişekçi bitirdi. <laughs>